Herkese merhabalar. Bugün çok güzel bir bebek battaniyesi modeli göstereceğim. Modelimiz iki renkten oluşuyor. Tığ numaram bir buçuk milimlik. Ee, ama siz elinize hangi tığ uyuyorsa onunla yapabilirsiniz. Benim elim buna yatkın olduğu için sürekli aynı tığla yapıyorum. Ee, bir de ipinizin kalınlığına göre tığ numaranızı da kalınlaştırabilirsiniz. Ben bugün lif ipiyle göstereceğim. Öncelikle otuz beş tane zincir çekeceğim. Size gösterme amaçlı olduğu için küçük bir parça yapacağız. Ee, hanımlar, ben zincirlerimi çekene kadar siz de kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu açarsanız çok memnun olurum. Bu arada beğendiğiniz videolarım varsa sosyal hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi otuz beş tane zincir çektikten sonra otuz beşten fazla gelirse, e, örgümüzü makasla bu şekilde kesiyoruz. E, ben özellikle biraz fazla yaptım. Sonunda artan olursa birlikte kesme işleminde yapalım. Hiçbir sorun çıkmıyor. Şimdi otuz beş zincir çektikten sonra artı üç zincir çekiyoruz. Artı üç zincir çektikten sonra bakın bir, iki, üç, dördüncü zincirimize tığımızın başını ipliğimizi alarak dördüncü zincirimize bir trabzan yapıyoruz. Tekrar tığımızın başına ipliğimizi alıyoruz. Hemen takip eden, yani yanındaki zincirimize bir trabzan daha. Tekrar tığımızın başına ipliğimizi alıyoruz. Yanındaki zincire bir trabzan daha. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tığımızı doluyoruz. bir, iki, üçüncü zincire bir trabzan. Tekrar tığımızın başına ipimizi doluyoruz. Yanındaki zincire bir trabzan daha. Bir trabzan daha. Toplam dört tane trabzan yapalım yan yana. Evet, dördüncüyü de yapıyorum. üç zincirimi çekeceğim. bir, iki, üç zincirimi çekeceğim. Bakın bu şekilde devam edeceğim. Bakın üç zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. bir, iki, üç zincir atladım. Dördüncü zincire bir trabzan.
Yanındaki zincire bir trabzan daha. Tığımın başına ipimi doladım. Yanındaki zincire bir trabzan daha. Yanındaki zincire bir trabzan daha. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire bir trabzan. Yanındaki zincire bir trabzan. Toplam dört tane de yan yana buraya yapalım. üç zincirimizi çekelim. Bu şekilde bütün zincirleri tamamlayalım. iki, dört, altı, sekiz. iki, dört, sekiz tane dörtlü trabzan yapalım. Aralara da üçer zincir yapalım. Sıranın sonunda tekrar görüşelim. Evet, bakın iki, dört, altı, sekiz tane örneğimizi kurduk. Şimdi özellikle fazla ilmek, pardon zincir çekmiştim. Buradan fazla kalsın diye onu da nasıl kesildiğini size göstereyim. Hanımlar bakın, zincirimiz bu kadar fazla kaldı. Şu şekilde kesiyoruz ve ucunun ipliğini hafifçe çekiyoruz. Bu kadar. Şimdi sekiz tane dörtlü trabzan yaptıktan sonra yeşil ipliğime geçiş yapıyorum. Bakın yeşil ipliğimi bu şekilde hemen geçiriyorum. Bağlamayacağım. Şöyle beyazdan hafifçe çekeceğim. bir, iki, üç tane, dört tane zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Tığımın başına ipliğimi aldım. Bakın ilk yuvamıza, yani ilk kutucuğumuza yine bir trabzan yapıyoruz. Arada bir, iki zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir trabzan daha. İki zincir çekiyorum. Hemen yandaki kutucuğumuza atlıyorum. İki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir trabzan. Bakın beyaz ipliğimizi bıraktık. Yeşile geçtik. Yeşille dört zincir çektim. Hemen şu kutucuğumuzun içine bir trabzan, iki zincir, aynı yuvaya bir trabzan daha, iki zincir ve diğer kutucuğa bir trabzan, iki zincir, aynı yuvaya bir trabzan. Tekrar ipimin tığımın başına doladım. Yandaki yuvaya aynı işlemi tekrar yapacağım. bir, iki zincir çekeceğim. Aynı yuvaya bir trabzan daha. Sıranın sonuna kadar burayı da bu şekilde devam edeceğim.
Evet, yeşil ipliğimle sıranın sonuna kadar geldim. Bakın iki zincirimi çektim. Sıranın sonundaki dörtlü trabzanıma bir trabzan yaptım ve yeşil ipliğimi burada bırakıyorum. Bakın beyaz ipliğim olan bölüme geçiyorum. Beyaz iplikli bölüme geçtikten sonra bu şekilde örgümün yeşil kısmıyla beyaz kısmını birleştirerek devam edeceğim. Bakın şuradan bir ilmek çıkaracağım beyaz ipliğimden. Bakın yeşille beyazı tekrar gösteriyorum. Bu şekilde ikisini birbirine yapıştırıyorum. Beyaz ipliğimi buradan çıkardım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şunları da bir keseyim. Elime dolanmasın. Evet, üç, dört tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi doladım. Bakın örgümün şuradaki kutucuğuna yeşil olanın şu V'li kısmı denk gelecek şekilde kıvırıyoruz. Şu üç zincir bıraktığımız kısımlara buradaki V'li kısımlar denk gelecek şekilde birbirine birleştirip devam ediyoruz. Evet, tığımın başına ipliğimi aldım. Buraya dört tane trabzan yapacağım şimdi. Bakın tığımı bu şekilde alttaki yeşili de alarak yerleştiriyorum ve trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Bakın her ikisini birden alıyorum. Üçüncü trabzanım, dördüncü trabzanım. Bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar bakın şuradaki zincirimle arkadaki yeşil olanın V'li kısmını birleştirip aradan dört tane trabzan yapıyorum tekrar. iki, üç, dört. bir, iki zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Aynı şekilde sıranın sonuna kadar devam edeceğim. iki, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, bir, iki zincirimi çektim.
Evet, sonuncuyu da yapıyorum. iki, üç, dört. Evet, sıranın sonuna geldim. dört tane trabzanımı yaptım. iki zincirimi çektim. Bakın şuraya bir trabzan yapacağım ve beyaz ipliğimi bırakacağım burada. Yeşil ipliğime geçeceğim. Örgümü çeviriyorum. Yeşil ipliğimi bıraktığım yerden alıyorum. Bakın bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum. Çektim. Yeşilli kısımda hemen şuraya bir trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Bakın diğer yeşilli kısımdan şu araya iki tane daha trabzan yapacağız. Arada iki zincir çekerek. bir, iki zincir çekeceğim. Bakın bu şekilde de bu sırayı devam edeceğiz yeşilli kısmı. iki zincirimi çektim. Evet, şu yeşilden batırıyorum ve bir trabzan, iki zincir. Aynı yuvaya bir trabzan daha. bir, iki zincirimi çekiyorum. Bakın yeşilli kısma bir, iki trabzanımı yaptım. iki zincirimi çektim. Bir trabzan daha aynı yuvaya yaptım. Bakın ikinci yeşilin ikinci sırasındayız. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edelim.
Evet, sıranın sonuna geldim. İki tanesini de yaptım. İki trabzanımı aynı yuvanın içerisine iki tane de zincirimi çektim ve bunu burada bırakıyorum yeşil ipliğimi. Beyaz ipliğe geçiyorum. Beyaz ipliğimizle bir, iki, üç zincir çekip şu şekilde tekrar beyazla yeşili yapıştırıyoruz birbirine. Daha sonra yeşilli bölümün, bakın burada üç zincir veya dört çekmiştik, şimdi hatırlayamadım. üç veya dört zincirlik bölüme sabitliyorum çektiğim üç zinciri. bir, iki, üç zincir tekrar çekiyorum. Bakın şu bölüme tığımı batırıyorum. Bir de arkadaki şu yuvaya ikisine birden tığımı batırıp aynı yuvanın içerisine dört tane trabzan yapacağım. bir, iki zincir çekeceğim. Şimdi tığımın başına ipliğimi aldım. Bakın yine şu V olan, yani arada iki zincir yapıp aynı yuvaya battığımız yere batırıyorum. Bakın arka taraftaki beyazın da boşluk kısmına batırıyorum. Her ikisine birden dört tane dört tane trabzan yapacağım. Bakın beyazlıyla bu şekilde devam edeceğiz. Arka tarafı bu şekilde oluyor. Ön tarafı bu şekilde. Şimdi bir tane trabzanımı yaptım. İkinciyi de yapıyorum. üç, dört. bir, iki zincirimi çektim. Bakın buraya atladım. Her ikisini birden alıyorum.
Sonuncu V ile bakın arkadaki boşluğu yine birleştireceğim ve araya dört tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört. Yine beyaz ipliğimi bırakacağım. Örgümü çeviriyorum ve yeşile geçiyorum. İpliğimi bırakıyorum, yeşil ipliğimi ve başa geliyorum. Yani beyaz iplikli bölüme geliyorum. Bakın bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. Tığımın başına ipimi aldım. Bakın yine yeşilliyle beyazlıyı birbirine öpüştürüyoruz bu şekilde. Beyazlının şu boşluk kısmı, yeşillinin yine aynı yuvaya battığımız boşluk kısmı. İkisinden birden geçirerek trabzanlarımızı yapıyoruz. Aynı yuvaya dört tane trabzan yapalım. üç, dört. iki tane zincir çekelim, devam edelim. Bakın beyazın boşluğuyla yeşilin boşluğunu birlikte alıyoruz. Yuvamıza dört tane trabzanımızı yapalım. Arada iki zincir çekelim ve devam edelim. bir, iki. Sıranın sonuna kadar burayı da böyle yapalım. Örgümüz bir beyaz bir yeşille devam edecek. Sıranın, yani battaniyemizin bitişine kadar bir sıra beyazla öreceğiz, bir sıra yeşille öreceğiz. Renkler ben bu şekilde seçtim ama siz siyah, beyaz veya başka e, sevdiğiniz iki rengi birlikte yapabilirsiniz. Ben örnek çıkartmak amaçlı olduğu için evdeki kendi iplerimden kullandım. Sıranın sonuna yaklaştık. Bakın iki, üç, dördüncü trabzanımı yaptım. bir, iki zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi doladım. Bakın buradaki trabzanlarımı da yapıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincirimi çektim. Bakın şuradaki boşluğumuza bir trabzan yapıyoruz ve beyaz ipliğimizi bırakıyoruz. Yeşile geçiyoruz.
Örgümü çeviriyorum. Bakın bu şekilde devam ediyor örgümüz. Yeşilin başlangıcında göstereyim. Bir kere daha. Örnek karışık görünse de değil. Çok zevkli bir örnek. Bir yeşil, bir beyazla devam ediyor. Şimdi zincirimi çektim üç tane veya dört tane, bu kenardaki zincirleri elinizin ayarına göre ayarlayabilirsiniz. Zincirimi çektikten sonra hemen ilk yuvamıza bakın bir trabzan, bir, iki zincir çekiyorum. Bakın yeşilli kısımdaki şu boşluk kısmımıza bir trabzan, iki zincir. Aynı yuvaya bir trabzan, iki zincir. Bakın atlıyoruz. Boşluk kısma bir trabzan, iki zincir. Aynı yuvaya bir trabzan. Bir, iki zincirimi de çekiyorum. Hanımlar örgümüz bu şekilde devam etmekte. Bakın arka tarafı da bu şekilde. Ben sizin için daha önceden yapıp hazırlamıştım. Pembe ile yeşilden yapmıştım. Bakın örgümüzün arka tarafı da bu, böyle bu şekilde. Bununla çok güzel bebek battaniyeleri, bebek yelekleri, bebek elbiseleri, bebeklerin elbiselerinin robalarını yapabilirsiniz. Yetişkinler için yelekler yapılabilir. Örneğimiz bakın çok zevkli bir örnek. Battaniye için de çok ideal. Ee, ayrıca battaniye yaparsanız astar koymaya da gerek yok. Ee, battaniye yapacak olursanız battaniyelerimizin ölçüsü de standart ölç, ölçüler doksan çarpı doksan ama siz seksen, yüz, yüz on arasında kendiniz büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Ee, bugünlük de bu kadar sevgili hanımlar. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.